Önemli bizim için Kanal İstanbul? İşte bunun için biz dün e, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekipleriyle birlikte ve kameraman arkadaşım Kemal Yılmaz'la birlikte bir operasyona katıldık aslında. İstanbul Boğazı'ndaki büyük gemilerden birinin geçişine katıldık. Dilerseniz şimdi gidip Kanal İstanbul'un önemini bir kez de haberimizde izleyelim. Maviliğin tarihi dokuyla Anadolu'nun Asya'yla buluştuğu muhteşem nokta İstanbul Boğazı. Tabi Boğaz'ı kıyıdan manzarayı izlemek çok keyifli. Ancak metrelerce yükseklikteki gemiler, tonlarca ağırlıktaki tankerler Boğaz kıyısından geçerken bir o kadar tehlikeli olabiliyor. Çünkü İstanbul Boğazı dünyanın en zorlu su yolu.
Bu zorlu su yolu sık sık gemi kazalarıyla gündeme geliyor.
Her iki günde bir gemi kazası riski yaşanıyor. Bununla birlikte yılda büyüklü küçüklü de olsa yirmi gemi kazası yaşanıyor ve İstanbul Boğazı'nı, İstanbul kıyılarını tehlikeye atıyor. Bazısı kılavuz kaptan almadığı için kazaya sebebiyet oluyor. Bazısında ise makine arızası meydana geliyor. Bu nedenle kıyılar tehlikeye atılıyor. İşte bu noktada Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü büyük bir önem taşıyor.
İstanbul Boğazı'nın güvenliğini sağlayan kahramanlar var. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekipleri. Onların adresi ise V T S, yani Vesel Trafik Servisi.
Burası İstanbul Gemi Trafik Hizmetleri Merkezi. Bu merkezde İstanbul Boğazı'ndan geçecek gemilerin trafiği düzenleniyor. Peki içeride operasyon nasıl yapılıyor? Gelin birlikte bakalım.
E, separasyon hattı içerisinde güçlük çeken gemisiniz. O yüzden size şiddetle pilot tavsiye ediyoruz. Tamam.
Orta hat geliyor. Tamam, bir daha söyleyelim abi. Evet, orta kanal geliyor yine.
Bu merkezde çok ciddi bir operasyon yapılıyor. İstanbul Boğazı'ndan geçecek tüm gemiler tek tek bu noktadan planlanıyor. Öyle ki geçmek isteyen gemiler en az yirmi dört saat önce planlamalarını, raporlarını buraya belirtmek zorunda. Ardından işte bu masada oturan operatör seyir raporlarını tek tek giriyor ve ardından yönlendirmelerini yapıyor.
Uh, I'm leaving your sector, sir, entering sector Kadıköy.
One ship, okay, switch channel one three Kadıköy, have a report.
İkinci aşamada İstanbul Boğazı dört farklı sektöre ayrılıyor. Öyle ki dört farklı konumda dört farklı operatör izlenim yapıyor geçecek olan gemileri. Buradaki sistemlerse Havelsan tarafından yerli ve milli olarak üretildi. Çok yakın zamanda onlar da kullanıma başlayacak. Tabi burada gemilerle iletişim telsizler üzerinden kuruluyor. Ardından gemilerin tonajına ve büyüklüğüne göre, boyutuna göre kılavuz kaptan mı yoksa römorkör mü gerekliyse verilmesi içinse baş operatöre gidiliyor. Baş operatör tüm planlamayı yaptıktan sonra gemilerin tonajına ve büyüklüğüne göre kılavuz kaptan veya römorkör tahsis ediliyor.
Gemi kazalarına anında müdahale etmek çok önemli.
Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü İstanbul Boğazı'nda olası bir gemi kazası için farklı müdahale yöntemleri kullanıyor. Onlardan birisi de işte bu can kurtaran botları. Botlar kıyıda yedi yirmi dört hazır bekliyor. Her an her dakika müdahale edebilmek için. Şimdi biz de onlardan birine bineceğiz. Bu tehlikeli su yolundan büyük gemiler ve ağır tankerler geçiyor. İşte onların güvenliğini sağlayabilmek için de romorkörler onları takip ediyor ve İstanbul Boğazı'nın girişinden çıkışına kadar güvenliği sağlıyor.
Gemi kazasının büyüklüğüne göre müdahalenin şekli de değişiyor.
Türkiye'nin en büyük ve en güçlü acil müdahale gemisi Nene Hatun. Öyle ki Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün de amiral gemisi. Tabii biz Nene Hatun'u nereden biliyoruz? Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Süveyş Kanalı'ndaki gemi kazasında bu gemiyi hazır bekletmişti. Şimdi bu gemi dünyanın en zorlu yolu olan İstanbul Boğazı'nda hazır bekliyor.
İstanbul Boğazı girintileri ve çıkıntıları olan bir boğaz. Bu nedenle gemi kazaları meydana geliyor.
Arkamda görmüş olduğunuz yer İstanbul Boğazı'nın en tehlikeli ve en dar noktası Kandilli Burnu. Öyle ki bir kıyıdan diğer kıyıya uzunluğu altı yüz doksan sekiz metre, yani çok dar. Bu nedenle gemiler zaman zaman İstanbul Boğazı'ndan geçerken buradan dönüş alamayıp karaya oturabiliyor.
Çarpacak. Kalacak. Eyvah. Aa, ah ah ah.
Gelin bu tehlikeli ve keskin dönüşlü virajları olan zorlu su yolunda yaşanan bazı kazalara göz atalım. İlki bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yaşanan işte bu büyük yangındı.
Romanya'dan gelen tanker doksan altı bin ton ham petrol taşıyordu. Haydarpaşa açıklarında bir Yunan gemisiyle çarpıştı. Ham petrol yüklü olan gemi büyük bir gürültüyle infilak etti. Boğaz'daki tarihi evlerin büyük bir bölümünün camları patladı. Bir bölümü ise yandı.
Yakın zamanda hafızalarımıza kazınan bir diğer gemi kazası ise Hekimbaşı Salih Efendi yalısına çarpan Vitaspirt isimli gemiydi. O gemi Anadolu Hisarı'ndan geçerken makine arızası vermişti ve tarihi yalıya büyük bir gürültüyle çarpmıştı. Tarihi yalıda büyük hasar meydana gelmişti.
Çarpacak. Kalacak. Eyvah. Aa.
İşte bu noktada Kanal İstanbul'un gerekliliği bir kez daha gündeme geliyor. Kanal İstanbul her ne kadar siyasi bir konu haline getirilmeye çalışılsa da İstanbul Boğazı'nı korumak için önemli bir proje.
Gemilerin İstanbul Boğazı'nda tehlike yaratmaması için alternatif bir yol daha var. O da Kanal İstanbul. Hem daha güvenilir bir su yolu hem de Türkiye Kanal İstanbul'la birlikte lojistik bir üs haline gelecek. Biz sizlere bu noktaya kadar İstanbul Boğazı'ndaki tehlikeli ve çok zorlu durumları anlattık. Bu İstanbul Boğazı'ndaki zorlu görevleri anlattık. Bu noktadan sonra artık karar sizin. Kanal İstanbul'la birlikte daha güvenilir bir su yolundan mı geçmeli bu gemiler, yoksa İstanbul kıyısında hala tehlike oluşturmaya devam mı etmeli?